Bu İşaratül-İ'caz eserini küçük cisim diye, cirminden dolayı küçüktür diye zannetmeyin. 60 ciltlik bir tefsirin yerini tutacak bir cesamette ve kuvvettedir. Ve elhamdülillah böyle bir eseri alimler bile, Risale-i Nur okumayan alimler bile anlamakta bir zorluk çekiyoruz, anlayamıyoruz dedikleri halde medresede eğitim görmemiş ama Risale-i Nur'u güzel tetebbü etmiş bir kardeşimiz, bir abimiz çok güzel bir şekilde izahı da yapar, anlatır. Bu Allah'ın bir vergisidir. Nereden kaynaklanıyor? Bediüzzaman'ı Bediüzzaman yapan şartlardır. Kendi tabiriyle üstadımız, ben diyor Mevlana zamanında gelseydim Mesnevi yazardım. Hazreti Mevlana bu zamanda gelseydi Risale-i Nur yazardı. Demek ki asırlara göre Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerden evvelki kaidesi diyelim, kuralı diyelim, şeriatları Allah değiştirdiği gibi asırlara göre Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan sonra şeriat birdir ama irşat tekniği, irşat metodu insanların ihtiyacına ve şartlara göre değişecektir. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii Hazretleri'nin o müçtehit büyüklerimizin geldiği asır aynı asırdır. O zamanki ihtiyaç oydu. Daha sonra muhaddisler dönemi başlıyor. Daha sonra mutasavvıflar dönemi başlıyor. Daha sonra dine ve dinin erkanına adeta saldırıldığı bir vakitte artık Risale-i Nur'un dönemi başlıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in risalet dönemi 300 senedir diyor. 300 sene. Sahabi, tabi'in ve tebe-i tabi'in dönemi. Daha sonra mutasavvıflar dönemi başlıyor ki burada büyük büyük zatlar, engin zatlar yetişmiş. Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani, kutuplar ve gavslar. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Üstad Hazretleri Osmanlı'yı 600 sene ayakta tutan sırrı her caminin arkasında Allah Allah zikreden tekkeler ve zaviyeler olduğunu ifade ediyor. Ondan sonra İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin ifadesi, ondan sonra ne? Risalet dönemi başlayacak. Yani artık Kur'an-ı Hakîm'in hakikatlarının bütün açıklığıyla, bütün çıplaklığıyla, bütün derinliğiyle ortaya çıkacağı bir zaman ki Üstadımız Ayet-ül Kübra için bunu güzel bir şekilde ifade ediyor. Adeta ehli küfür 1000 senedir teraküm etmiş olan, birikmiş olan bütün kinlerini bu asırda kusuyor.
Bazılarını fenden, bazılarını felsefeden, bazılarını ilimden, bazılarını silahtan, bazılarını farklı farklı yönlerden adeta alem-i İslam'ı ortadan kaldırmak için bütün hissiyatıyla, bütün gücü ve kudretiyle en son ordusunu kullanıyor ehli küfür. Elbette buna karşı Kur'an susmayacak. Kur'an-ı Kerim de bu asra bakan en güvenilir ordusunu adeta ehli küfrün o en son ordusuna karşı çıkaracak. İşte Ayet-ül Kübra emsali eserler Üstadımız tarafından bu manada nitelendiriliyor, tavsiye ediliyor. Cenab-ı Hak talebe eylesin arkadaşlar.
Amin.